Bir grup bilim insanı para kavramını test etmek için Capuchin maymunlarıyla sıra dışı bir deney gerçekleştirdi. Maymunlara metal jetonlar verdiler ve bu jetonlarla bir otomattan üzüm ya da şeker gibi yiyecekler satın almayı öğrettiler. İlk başta her şey normaldi. Maymunlar jetonları kullanarak yiyecek almaya başladı. Ancak kısa bir süre sonra işler karıştı. Maymunlardan biri jetonları çalmak için diğerlerinin dikkatini dağıttı ve fırsatını bulduğu anda jetonları çalarak gizlice kendi alışverişini yaptı. Bir süre sonra bunu fark eden bazı maymunlar tasarruf yaparak jetonlarını biriktirip daha değerli yiyecekler satın aldılar. Ancak deneyin en şaşırtıcı kısmı bir grup maymunun kumar oynamaya başlamasıydı. Bilim insanları maymunlara tek bir jetonla az miktarda yiyecek ya da büyük bir ödül şansı veren iki seçenek sundu. Bazı maymunlar büyük ödül ihtimaline karşı risk almayı tercih ederek kaybetme riskine rağmen sürekli olarak bu seçeneği denemeye devam ettiler. Risk almanın sadece insanlara özgü olmadığını görmek bilim insanlarını şaşırttı. Dahası dişi maymunlardan biri jeton almak için fırsatçı bir takas önerisi yaptı ve çiftleşme davranışı sergiledi. Jeton elde etmek karşılığında erkek bir maymunla çiftleşti ve daha sonra erkekten aldığı jetonla yiyecek aldı. Bu deney para kavramının sadece bir araç değil, aynı zamanda bir oyun olduğunu gösteriyor. Kazananlar hep aynı şeyi öğreniyor. Oyunu çözersen dünyayı çözersin.